Herkese merhaba değerli takipçilerimiz, yeni bir tamir videosu ile beraberiz. Bugün masamızda motorunu yakmış arızalı bir drone var. Bunun onarımını gerçekleştireceğiz. Yine aynı şekilde drone'a ait kamera modülünün bağlantı kabloları da modül üzerinden kopmuş. Bunların da bağlantısını tekrardan sağladıktan sonra cihazı çalışır hale getirmeyi umuyoruz. Eğer siz de arızalı cihazlarınızı takipçi tamir serisi kapsamında tamir ettirmek istiyorsanız ücretsiz tamir imkanı sağlıyoruz. İletişim için videomuzun açıklamalarında yer alan e-posta adresini kullanabilirsiniz. Arızalı olan motorumuzun parçaları burada. Motorumuza enerji sağlayan fırçalar burada gördüğünüz gibi hem ısınmış hem de deformasyona uğramış, çok kötü bir şekilde hasar görmüş. Yine motorumuzun kolektör kısmı da bu arızadan nasibini almış. Plastik aksamlar erimiş ve burada kolektörü kullanılamaz hale getirmiş. Bu arada baktığımız zaman şu şekilde çekirdeksiz motor denmesinin sebebi bu. Buradaki sargıların içinde herhangi bir çekirdek yok arkadaşlar. Bu şekilde motor çok daha yüksek hızlara çıkabiliyor ve ağırlıktan da tasarruf edilmiş oluyor. Arızalı motorun yerine şu şekilde yeni bir motor sipariş ettik ve elimize ulaştı. Bu motoru arızalı motorun yerine koyacağız. Kıyaslamanız açısından şöyle motorun büyüklüğünü bir tükenmez kalemle kıyaslamanızı istiyorum. Bir kalem genişliğinde gövdeye sahip, ucuysa oldukça ince minik bir motor. Bunlara mikro motor diyorlar. Motorun montajını yapabilmek için pervaneyi öncelikle dişliden ayırmamız gerekiyor. Ardından dişli takımını kasasının içine yerleştirip motorla bağlantısını sağlayacağız. Şöyle vidamızı alalım. Pervaneyi bir kenara ayırdım. Burada motorumuzun döndürecek olduğu dişli, ana dişli. Şöyle buradaki kılıf üzerine motorumu yerleştireceğim. Dibine kadar oturduğundan emin olduktan sonra burada bir tane daha dişlim var. Bu dişliyi de motorun üzerine yerleştireceğiz. Şu şekilde motor üzerine dişliyi yerleştirdim. Şöyle biraz boşluk bırakalım, çok fazla dibe oturmasın. Şu şekilde ana dişliyi de motorun üzerine yerleştirip arkadan kapağımı kapatıyorum. Motor ve dişli takımı yerine aldı. Şimdi buradaki motoru kasasına yerleştirelim. Şu şekilde motoru hazırlanmış olan kasanın içine yerleştirdim. Ön tarafa geliyorum ve pervane bağlantımı yapıyorum. Kablo bağlantılarımı hazırladım. Lehimleyip üzerine yalıtımını da yaptıktan sonra motorumuzun kanadını motoruyla birlikte drone'umuzun kanadını yerine takabiliriz. Şu şekilde Sağlam olması açısından üzerlerine bir miktar lehim de uyguladım. Önceden hazırlamış olduğum makaronları kabloların üzerine geçirip yalıtımı da sağlayalım. Bu şekilde kablo bağlantımız tamamlandı. Kolu yerine takabiliriz. Kopmuş olan kablo bağlantılarımızı da tekrardan yenileyelim. Üzerindeki lehim artıklarını alıp temiz bir çalışma alanı oluşturmak istiyorum. Şu şekilde buralarda kopmuş olan kabloların uçları da var. Şöyle petlerimizi güzelce temizleyelim. Burada RXD pini zannedersem boşta. Sadece Transmitter X, GND ve VCC pinleri kullanılacak 3 kablo geliyor. Şöyle flux artıklarını da güzelce temizleyip buraya bağlantılarımızı yeniden yapalım. Kablo bağlantılarımızı da gerekli yerlere yaptık. Toplayabiliriz. Cihazımızı toparladık. Test etmeye hazır. Bu arada cihaz üzerindeki bütün arızalar fiziksel arıza. Zaman zaman karşımıza kart arızaları da çıkabilmekte. Eğer kart tamiri işleriyle ilgileniyorsanız sizler için elektronik kart tamiri kursları da hazırladık. Bu kurslardan faydalanabilir. Kart tamiri konusunda da kendinizi geliştirebilirsiniz. Kursu sipariş vermek isteyenler için şu an videonun alt kısmında bir sipariş e-posta adresi paylaşıyorum. Oraya yazarak sipariş verebilirsiniz. Şöyle bir motorları deneyelim. 4 adet motorumuz da doğru yönlerde aktif bir şekilde çalışmakta. Cihazımız kullanıma hazır. Umarım videomuz faydalı olmuştur. Faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda başka bir şey tamir ederiz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.